Merhabalar. Ee, bu bölümde de size Moser'in en üst segment ürünü olan bin sekiz yüz seksen dört Li Pro modeli hakkında bilgi vereceğim. Li Pro modeli, e, öncelikle, e, saç kesimi üzerine dizayn edilmiş bir üründür. Öncelikle size kutu hakkında yine bilgi vereyim. Kutu üzerinde yine Phonex'in, yani yetkili distribütörün, e, hologramı bulunmaktadır. Kutu üzerinde Moser'in herhangi bir hologramı mevcut değildir. Kutumuzu açtığımızda karşımıza ilk olarak yine, e, yetkili distribütörün ve teknik servisin bilgilerinin olduğu bir garanti belgesi çıkmaktadır. Onun yanında ayrıca, e, bir adet Türkçe dilinde olduğu bir kullanım kılavuzu ve iki tane de yine teknik bilginin olduğu broşür çıkmaktadır. Ürünümüz kutu içerisinde bir poşetin içindedir. E, poşetinden çıkaralım. Şöyle yapalım. E, ayrıca dört adet kesim tarağı, bir adet bakım fırçası, bir adet bakım yağı, bir adet şarj kablosu ve şarj ünitesi çıkmaktadır. Öncelikle, e, şöyle bir bilgi vereyim size. Bu ürün ister şarjlı isterse direkt kablolu olarak da kullanılabilen bir özelliği vardır. E, biz şarjla başlayalım. Öncelikle şarj kablomuzu prize takıp bağlantı yerinden de ünitemize, şarj ünitemize bağlıyoruz. Bu şekilde şarj ünitemizi bağlamış bulunmaktayız. E, ürünümüzün görmüş olduğunuz gibi yuvasını şarj ünitesine oturtmamız gerekiyor. Şarj ünitesine taktığımızda alt kısımda şu şekilde şarj olduğunu gösteren bir göstergesi ve dijital açma kapama tuşu bulunmaktadır. Bu da yanıp sönmektedir. İstenirse ürün direkt şarj etmeden, şarj ünitesi kullanmadan direkt kablolu olarak da kullanılabilmektedir. Bu da birçok modelde olmayan bir özelliktir. Ee, yine bıçak genişliğinden bahsedecek olursak, e, kendi Moser'in en geniş bıçak ağzına sahip modellerinden bir tanesidir. Yaklaşık kırk altı milimetrelik bir kesim, e, genişliği sağlamaktadır. E, yaklaşık olarak iki yüz altmış beş gram civarında bir ağırlığı vardır. E, ilk şarj süresi kırk beş dakikadır. Hızlı bir şarja sahiptir. E, ortalama kullanımda yetmiş beş dakika gibi bir süreye denk gelmektedir. bin sekiz yüz seksen dört Li Pro modelinin, e, asıl amacı saç kesmektir. E, bununla ilgili, e, saç kesme ile alakalı bir cihaz olduğu için görmüş olduğunuz gibi çok fazla şekilde, e, kesim tarağı bulunmaktadır. Bunlar üç milim, altı milim, dokuz milim, on iki milim, on sekiz milim ve yirmi dört, yirmi beş milim olarak altı parçadır. Bunun haricinde, e, bu makinede, e, yine çoğunda olmayan bir özellik, e, görmüş olduğunuz gibi alt kısımda tarağı, kesim bıçağını hareket ettiren bir mekanizmaya sahiptir. Bunu sola çekerek görmüş olduğunuz gibi makinenin ön kısmındaki bıçağı hareket ettirebilir. Daha uzun ve daha kısa kesim sağlayabilirsiniz. Ee, bunun yanında, bu ayarın yanında yine taraklarını takarak da daha farklı kesim boyları, e, elde edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde tarağı sonuna kadar bastırarak yerine takıp makinenizi çalıştırıp kesim, saç kesimi sağlayabilirsiniz. Yine sakal kesimi kesmek, sakal kesmek isterseniz yine tarağını çıkarıp direkt bu şekilde e, sıfır nokta yedi milime kadar e, sakal kesimi yapabilirsiniz. Moser bin sekiz yüz seksen dört Li Pro modelinde e, bakım işlemi nasıl yapılır? Hızlıca ondan da bahsedelim. Yine e, makinemizin yanına gelen bir bakım yağı mevcut. Bu yağla e, görmüş olduğunuz gibi sadece bıçağın ön kısmını hafifçe yağlayıp daha sonra fırçasıyla bakımını gerçekleştirebiliriz. Bu bakım işlemi e, kuaförlerde her gün, e, ev kullanıcılarında ise ortalama iki üç tıraş sonrası yapılmasını öneriyoruz. Ama diyelim ki daha fazla tıraş yaptınız, e, uzun süre kullandığınız makinenizi genel bir bakım yapmak istiyorsunuz. O zaman da e, şu şekilde dişi ön taraftan bastırarak yerinden çıkarabiliyoruz. E, çıkardıktan sonra görmüş olduğunuz gibi e, iç kısmında, bıçak kısmında buralarını güzelce temizleyebiliriz. Daha sonrasında ise makinenin iç kısmını güzelce temizleyip genel bir bakım yapmış oluruz. E, bakımlardan sonra bıçak nasıl geri yerine takılacak onu da göstereyim. Bıçaklarda gördüğünüz gibi şu kısmında bir tırnak mevcut. Bu tırnak burada yuvaya, yuvaya girmektedir. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde tırnağı yuvasına oturtup daha sonrasında üst kısımdan hafifçe bastırdığımız zaman makine tekrar, e, diş tekrar yerine oturmaktadır.